Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. 11. Sınıf Biyoloji 1. Dönem 1. Yazılı güncel sorularla birlikte. İlk sorumuz beyin omurilik sıvısı BOS'un görevlerini yazınız denmiş. Ben böyle bir soru bekliyorum arkadaşlar. Umarım çıkar. Evet, BOS'un görevi neydi? Beyin ve omuriliği, beyin ve omuriliği işte vurma, çarpma gibi mekanik etkenlere karşı korur. Mekanik etkenlere karşı korur diyeceğim. Başka, kan ile sinir hücreleri arasında, kan ile sinir hücreleri arasında madde alışverişi yapar. Madde alışverişi yapacaktır. Bir de merkezi sinir sisteminin iyon dengesini sağlar. İyon dengesini ne yapacaktır arkadaşlar? Sağlayacaktır. İkinci soru. İmpuls hızını etkileyen 3 faktörü yazınız diyor. Ne etkiler? Miyelin kılıfın olup olmaması. Miyelin kılıf olup olmaması. Miyelin kılıf varsa hızlı gerçekleşir. Yoksa az gerçekleşir. Akson çapı arttıkça hız artar. Evet. Böyle bir soru gelebilir arkadaşlar. Akson çapı arttıkça hızı da artar. Bunu nasıl örneklendirebiliriz arkadaşlar? Mesela bir yolda düşünelim. Atıyorum 3 metrelik genişlikte mi daha hızlı ilerleyebiliriz yoksa 10 metrelik yolda mı? Tabii ki de 10 metrelik yolda daha hızlı ilerleyebiliriz. Onun gibi hayal edebiliriz. Böyle güncel şeyler de aklınıza kalabilmesi için önemli bir şey bunlar. Peki miyelin kılıfın olup olmaması dedik. Akson çapı dedik. Ranvier boğumu. Ranvier boğumu arttıkça ne olur? Aynen öyle. Hız azalacaktır arkadaşlar. Mesela diyelim ki bunların üstüne taşlar var. Biz yolda yürüdüğümüz zaman taşlar varsa ne olur? Bizim hızımızı azaltır. Aynen öyle. Tamam, böyle düz mantıklar yaparak konuları akılda tutabiliriz inşallah. Aşağıdaki tabloda merkezi sinir sisteminin düzenlediği bazı faaliyetler verilmiştir. Bu faaliyetlerin düzenleyen ilgili bölümlerini yazarak tabloyu tamamlayınız diyor. Çarpım tablosunu ezberleme beyin kabuğunun ilgili kısım beyin kabuğudur. Beyin kabuğu diyeceğiz. Korteks, beyin kabuğu. Vücut ısının ayarlanması. Hipotalamus.
Hipotalamus. İşte vücut ısının ayarlanması, ne bileyim kanın pH'inin ayarlanması gibi önemli olaylar hipotalamustadır. Göz ve kulak refleksleri orta beyindedir. Orta beyin. Orta beyindedir arkadaşlar. Hareketlerin kontrol merkezi beyinciktir. Beyincik. Beyincik neydi? Hareket ve denge merkezi. Hareket ve denge merkezi. Bunu unutmayacağız. Beyincik hareket ve denge merkezidir. Beyincik yarımkürelerin birbirine bağlanması pons ile olur. Çiğneme, yutma gibi önemli refleks mekanizmaları da omurilik soğanı tarafından gerçekleşir. Evet, geldim dördüncü soruya. Aşağıdaki sinir sisteminin hastalıklarının adlarını yazınız diyor. Burada pratik şekilde akılda tutabilirsiniz. Hani soru gelirse çok önemli bir yer. Beyindeki sinir hücrelerinin olağan dışı bir elektrokimyasal boşalma, epilepsi. Elektrokimyasal boşalma, epilepsi dediğimiz Sara hastalığının bir durumudur. Beyinde ve omurilikte sinir hücreleri etrafındaki miyelin kılıfın hasarı, işte böyle küçük noktalarla miyelin kılıfın hasarı zaten M ile başlayan multiple skleroz dediğimiz MS hastalığı aslında. Tamam. Miyelin kılıf, multiple skleroz, şu E yok. Elektrokimyasal boşalma, epilepsi, böyle akılda tutabiliriz. Asetilkolin azalması ya da günden güne hafıza ve depolama kaybı Alzheimer dediğimiz günümüzde de yaygın olan bir hastalıktır. Beynin substantia nigra adı verilen bölgesinde bulunan ve dopamin salgısının azalması ile ilgili bir durum nedir? Parkinson hastalığı. Parkinson. Tamam arkadaşlar, burası bu şekilde. Sinir sistemi hastalıkları ile ilgili 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde verilen ifadelerden hangileri Alzheimer hastalığı için geçerlidir? Alzheimer hastalığı arkadaşlar, evet, çevremizde de toplumumuzda da çok fazla sıklıkta rastlanan hastalıklardan birisidir. Nedir? Olayları karıştırır, hafıza kaybı yaşanır. Merkezi sinir sistemi bir hastalığıdır arkadaşlar. Evet, 1 ve 3 olacak. Diğer şıkları inceleyelim. Ayakları sürüyerek yürüme ve denge bozukluğu. Yürüme ve denge bozukluğu Parkinson dediğimiz hastalık için söyleyebiliriz bu durumu. Ama Alzheimer için geçerli değildir. Kısa süreli nöbetlere yol açar. Bu da epilepsidir arkadaşlar. Epilepsi hastalığı için bunu da söyleyebilirim. Hastalık miyelin kılıflı tahribata yol açar. Yine bunu da Parkinson hastalığı için söyleyebilirim. Parkinson. O zaman cevabımız ne olacak arkadaşlar? 1 ve 3 olacak. Olaylar karıştırır, hafıza kaybı yaşanır. Merkezi sinir sistemi hastalığıdır. Doğru cevabımız 1 ve 3 olan şıktır arkadaşlar. İnşallah bu soruyu anladınız. Diğer soruyla devam edelim. Sorumuza bakalım arkadaşlar. 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur denmiş. Bakın soru kökü okumak önemli. Şimdi 1'de ne diyor? L'de hücre içinde sodyum derişimi K'nın derişiminden, K artı derişiminden fazladır. Evet. Çünkü L arkadaşlar nedir? Depolarizasyon olayıdır. Bakın depolarizasyon olayı.
Depolarizasyonu ne oluyor? Sodyum artı girişi açılıyor. Sodyum artı kapıları açılıyor ve hücre içine girmiş oluyor. Bakın şu taraf hücre içidir. Hücre içidir. Şu tarafta hücre dışıdır. Bunu söyleyelim. Çözerken böyle üzerine yazın arkadaşlar çözümlerde. Sodyum artı girişi oluyor. Potasyum derişimden K artı potasyum derişiminden fazladır. Doğru. Depolarizasyon olduğu için sodyum kapıları açılıyor. Şurada neydi? Sadece potasyum kapıları açılıyordu. K durumu içerisinde de biz ne diyeceğiz? Tabii ki de aynen öyle repolarizasyon diyeceğiz. M içinde ne kalıyor? M içinde arkadaşlar polarizasyon diyeceğiz. Tamam. M'de polarizasyon diyeceğiz. M'de polarize durumdadır. K'da da repolarize duruma geçmiştir. Cevabımız 1, 2, 3 olacak. Buraya neden depolarizasyon dedik? Çünkü impulsun geçtiği yer olduğu için. İmpuls buradan geçiyor. O yüzden ne dedik? Depolarizasyon dedik. İnşallah burayı anlamışsınızdır arkadaşlar. Burası çok çok önemli. Diğer dördüncü soruyla devam edelim. Dördüncü sorumuz. Akşam vakitlerinde fazla miktarda çay ya da kahve içildikten sonra uykunun kaçması, uykuya dalınamaması gibi durumlarda karşılaşabilir. Bu durum aşağıda verilen merkezi sinir sistemi yapılarından hangisinin ürettiği impulsların bastırılmasıyla ortaya çıkar? Çünkü biz çay ya da kahve tükettiğimiz zaman ne oluyor? Uykumuzu bastırmış oluyoruz. İşte burada da impulsları bastırmış oluyoruz aslında. Bu durum hipotalamus için geçerlidir arkadaşlar. Çünkü hipotalamusa baktığımız zaman homeostasi dediğimiz iç dengenin düzenlenmesiyle görevli bir yapıdır arkadaşlar. İşte uyku döngüsü, işte iştah, açlık, kan basıncı gibi, vücut sıcaklığı gibi birçok özellikler hipotalamusa bulunuyor. Talamus ne dedik arkadaşlar? Koku hariç tüm duyuların toplandığı yer. Koku hariç tüm duyuların toplandığı yere talamus demiştik. Talamus olamaz. Omurilik dediğimiz zaman refleks merkezidir. Refleks merkezi. Böyle kısa kısa şekli aklınızda tutabilirsiniz. Faydası olacaktır. Uç beyin hafıza, işte öğrenme gibi olayların yaşandığı yerdir gibi. Beyincikte ne dedik? Hareket ve denge merkezi. Hareket ve denge merkezi. Bakın arkadaşlar tüm şıklar açıldı. İnşallah bu güzel soruyu anlamışsınızdır. Şimdi sorumuza bakalım arkadaşlar. Ayşe bahçede dolaşırken çiçek açmış gülleri görmesi, çiçeklerin kokusunu hissetmesi, çiçekleri koparmaya çalışırken diken batmasıyla elini çekmesi, işte çiçekleri kokladıktan sonra hapşırması durumları yaşanıyor. Buna göre yukarıda verilen olaylar sırasında 1, 2, 3, 4 yapılarından hangileri faaliyet gülleri görmesi arkadaşlar nedir? Talamustur. Çünkü talamus neydi? Koku hariç tüm duyuların toplandığı yerde. O zaman burası nedir? Talamustur. Çiçeklerin kokusunu hissetmesi, öğrenmesi aslında diye düşünebiliriz. Uç beyin tarafından gerçekleşecektir arkadaşlar. O zaman talamus da var, uç beyni de var. Uç beyin de var. Çok güzel.
Çiçekleri koparmaya çalışırken diken batması yerine çekmesi aslında nedir o? Reflekstir. Refleks dediğimiz zaman da bakın yukarıdan söyledim. Refleks merkezi omurilik. O zaman burası omuriliktir arkadaşlar. Omurilik olacak. Hapşırması, öksürme, çiğneme, yutma gibi olaylar omurilik soğanında gerçekleşir. Burası da omurilik soğanı. Evet, işte talamusu bulduk. Omurilik var, omurilik soğanı var. Yani cevabımız hepsi olacaktır. Burada dikkat etmeniz gereken nokta talamusun koku olmadığını unutmamak arkadaşlar. Duyuların oraya geldiğini biliyoruz ama koku duyusu gelmiyor talamusa. Evet, gelelim 6. soruya. İki sinir hücresinin bir araya geldiği yere sinaps adı verilir. Şimdi sinaps olayında arkadaşlar neydi? İletim aksondan dendrite doğruydu. Evet. İletim akson ucundan dendrite doğru gerçekleşir. İletim ATP harcandığı için evet ATP harcanır arkadaşlar sinapsa. Kimyasal olarak gerçekleşir. Doğru. Hatta bu kimyasal maddeler dediğimiz nörotransmitter işte histopin, dopamin, serotonin gibi maddeler görev alır mı? Alır. Bakın C şıkkı da gitti. İletim sırasında polarizasyon hali bozulup depolarizasyon gözlenir. Bu yanlıştır arkadaşlar. İletim sinir hücresindekine göre daha yavaştır. Neden? Çünkü sinapsta elektrokimyasal olay, elektriksel hem de kimyasal olaylar var. İşte bu yüzden daha yavaştır. Tamam? Çünkü sinir hücresinde neydi? Elektriksel olaylar vardı. İşte polarizasyon, depolarizasyon, repolarizasyon olayı. Gelelim endokrin sisteme. İnsanda kan şekerini düzenlemede etkili olan hormonlar vardır. İşte insülin, kortizol, adrenalin, glukagon. Bakın adrenalin mesela bir adrenalin durumunda vücudumuzdaki kan şekeri artacaktır arkadaşlar tabii ki de adrenalin buraya yazılır. Adrenalin tamam. Kortizol dediğimiz stres hormonu olarak da düşünebiliriz. İşte vücudumuz daha çok hızlanacak. Kan şekerini arttırır kortizol. Evet. İnsülin peki ne olur? İnsülin adı üstünde kan şekerini indirecek. Yani insülin bu şekilde söyleyebilirim. Glukagona geldiğimiz zaman da glukagonla kan şekerini arttırır. İnsülin ve glukagonla ilgili şöyle bir tablo çizelim arkadaşlar. Mesela evet şurası diyelim ki kan şekerinin normal olduğu seviye. Tabloyu böyle yapalım. Glukagon ne yapacak? Kan şekerini arttıracak. İnsülin de ne yapacak? Bu kan şekerini, buradaki kan şekerini ne yapacak? Düşürecek ve dengeleyecek. İnsülin de ne yapacak arkadaşlar? Dengeleyecek. Böyle hayal edebilirsiniz. Tabii grafik güzel olmadı ama mantık bu. Glukagon kan şekerini arttıracak. İnsülin indirecek. Aşağıdaki şemada geri besleme mekanizması dediğimiz feedback mekanizması. Buradan soru bekleyin arkadaşlar. Burası önemli bir yer. Hipotalamus releasing faktör ile A'yı uyarıyor. A TSH'ı, Y de T'yi uyarıyor. Biz de burada A'nın, Y'nin ve T'nin ne olabileceğini söylemiş.
Hipotalamus releasing faktörü neyi uyarır? Tabii ki de hipofizi uyarır. Hipofizin neresini uyarır peki? TSH tiroksindir, tiroid bezidir. Yani o zaman hipofizin ön lobunu uyaracak. Çünkü TSH hipofizin ön lobuyla ilgili bir hormondur. Tamam, A'yı hallettik. TSH neyi uyaracak? TSH tiroid bezini uyaracak. T dediğimizde de tiroksin olmuş olacak. Tamam. TSH tiroid bezini uyardı. Tiroid, özür diliyorum. TSH tiroid uyarıcı hormon. Uyarıcı hormon olduğu için ne olacak arkadaşlar? Tiroksini uyaracak. Tiroid bezini uyaracak, özür diliyorum. Tiroid bezi de tiroksini uyarmış olacak. İşte bakın, işte hipofizin ön lobundan tiroid bezine, değil mi? Bakalım. Bir insanın kanındaki kalsiyum miktarının azalması durumunda vücudunda meydana gelen değişimler için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi bakın, kandaki kalsiyum miktarı azalmış değil mi? Kandaki kalsiyum miktarının azaldığını söylüyor bize. O zaman ben kemiklerimdeki var olan kalsiyum miktarını, kemikteki kalsiyum miktarını ben kana getirirsem, yani kemikteki kalsiyum miktarını azaltırsam ben ne yapmış olurum? Vücudu dengeli hale getirebilirim. Yani kemikten kana kalsiyum geçişi sağlamam gerekiyor. O yüzden kemikteki kalsiyum miktarının azalması gerekecektir arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı. Diğer şıklara da bakalım. Şimdi kemikten kana kalsiyum geçişi olduğu zaman burada çalışan hormon nedir? Kalsitonin hormonudur. Kemikten kana kalsiyum geçişi olduğu zaman paratormon miktarı belli bir seviye artacak, sonra sabit kalacaktır. Çünkü kemikten aldığımız kalsiyum miktarı bittikten sonra yeterli seviye geldiği zaman böyle bir düz grafik doğru. Böbreklerden kalsiyum emilimi olacak. Çünkü kanda kalsiyum miktarı az. Azaldığı için de böbreklerdeki kanın emilimi ne olacaktır? Belli bir seviye arttıktan sonra yine sabit bir grafik çizilecektir. Doğrudur. İdrarla atılan kalsiyum miktarı zamanla azalacak belli bir seviyeye kadar bakın. Çünkü ne diyoruz biz? Amacımız vücuttaki var olan kalsiyum miktarını tutup kana aktarmak. Çünkü kanda kalsiyum miktarı azalmış. Tamam, böyle düşüneceğiz. Kalsiyum miktarı zamanla ne olacaktır arkadaşlar? Kemikteki kalsiyum miktarı zamanla azalacaktır. Nereye geçmiş olacaktır? Kana geçecektir. Tamam. Üçüncü soruya. Aşağıdakilerden hangisi karma bir bez örneğidir denmiş arkadaşlar. Karma bez ne? Önce onun tanımını yapalım. İnsanda bazı salgı bezleri vücutta ürettikleri salgılardan bir kısmını kana, diğer kısmını ise bir kanal aracılığı ile vücut boşluğuna ya da dışarı boşaltırlar. İşte biz bunlara eşeysel bezler örnek olarak verebiliriz arkadaşlar. Tamam.
Mantık bu yani. Ya nereye salgılarını bir kısmını kana ya da kanal aracıyla vücut dışına boşaltırlar arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruya gelelim. Kandaki kortizol miktarının arttırılması ve normal seviyenin üzeri çıkarılması durumunda. Kandaki kortizol miktarı arttığı zaman hipotalamusun kandaki seviyesi normal üzerine çıkan kortizol ile bir uyarılacak, değil mi? Önce vücut buna bir uyaracak. Hipotalamus bunu uyarıldı. Yani bu uyarıyı aldı. Aldıktan sonra işi hipofize devredecek. Hipotalamusun hipofiz bezini uyarması gerekecek. Uyarılan hipofiz bezi, hipofiz bezinden salgılanan ACTH hormonu azaltılarak böbrek üstü bezi uyarılacak. Uyarılan böbrek üstü bezi de salgılanan kortizol miktarını ne yapacak? Azaltacaktır arkadaşlar. Tamam mı? Mantık bu. Yani atıyorum vücudumuzda herhangi bir seviye üstüne çıktığı zaman, yükseğe çıktığı zaman önce bir uyarılması gerekecek. Ondan sonra gerekli mekanizmalar bakın bu şekilde gerçekleştirilmiş olunacak. Beşinci sorumuzda devam edelim arkadaşlar. Beşinci sorumuzda ne diyor? Aşağıdaki hormonların vücuttaki görevini kısaca yazınız diyor arkadaşlar. Bakalım şimdi. TSH. TSH dediğimiz zaman tiroid uyarıcı hormon. Yani tiroid bezini uyarır. Tiroid bezini ne yapacaktır arkadaşlar? Uyaracaktır diyeceğiz. Tiroid bezini uyarır. İnsülin in yani indirmek, yani glikozu düşürecektir arkadaşlar. Glikozu düşürür. Glikojeni depolar arkadaşlar. Glikojen depolanır diyeceğiz. Kortizol dediğimiz zaman arkadaşlar protein yıkımı, karbonhidrat sentezi gibi olayların gerçekleştiğini söyleyebiliriz arkadaşlar, tamam. Bunu söyleyeceğiz. Yani proteinler yıkılarak karbonhidrat sentezleniyor. Bu sayede vücudun stres olduğu durumlarda genellikle ortaya çıkan bir durumdur arkadaşlar. Kalsitonin de biraz önceki soruda da söylemiştik. Kandaki kalsiyum miktarını azaltır. Parathormonla birlikte çalışırlar arkadaşlar. Hızlı çalışırlar, antagonist. Birisi kandaki kalsiyum miktarını azaltır, diğeri
ADH'a bakalım. ADH böbreklerden su geri emilimini sağlar. Su geri emilimini sağlar. Geri emilimini sağlayacaktır arkadaşlar. MSH da melanosit uyarıcı hormon. Yani melanin, derimizdeki melanin pigmentinin oluşumunu sağlayacaktır arkadaşlar. STH büyüme hormonudur. Büyüme hormonudur. Kemiklerimizin gelişiminde katkısı vardır arkadaşlar.